Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bildiğiniz gibi çoğu kişi bir hata yapıyor arkadaşlar Game Guardian. Game Guardian, hani şu size göstereceğim. Hemen gideyim. GSNV'ye tıklayayım. Arkadaşlar bakın şimdi. Şimdiki.
Tuvalet terliği neden ıslak?
Bakın. Abi bende niye oyunda işlemci seçeneği gözükmüyor? İşlemci seçeneğin gözükmemesi sebebi arkadaşlar. Sebebi nedir? Çünkü onu göstereceğim. Sebebini çözme. Şimdi arkadaşlar siz buradan Car Parking'e girmezseniz, mesela ben ana sayfaya geldim. Girdim, baktım ve çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Sebebi çok basit. Sebebi şu ki arkadaşlar. Ana menüden Car Parking'e girmeyin. Nerede? Mesela Virtual Xposed'dan mı girdiniz? Oradan gireceksiniz. Oradan mı kurdurdu? Oradan gireceksiniz. Hata verirse onun düzeltmesini de ben videom gelecek. Yakında arkadaşlar, şimdi değil. Şöyle buradan girmeniz lazım. Buraya uygulama ekle diyorum mesela ben. Uygulamayı kullanma. Mesela buradan Car Parking'i seçtim diyelim. Car Parking'i seçtiniz. Sonra buraya yaptığını yapmadan gidiyorsunuz. Sadece GC'niz açık. Buraya gidiyorsunuz. Olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir ekran gelir. Paraları buraya tıklarsanız da gene gelmez. Çünkü olmuyor. Buradan girmeniz lazım arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Bay bay. Hemen şu GC'nizi kapatın. İlk. Hemen arkadaşlar bay bay.